Herkese merhaba, ben Avukat Aylin Esra Eren. Bu videoda sizlere son dönemde çok sık başvurulan bir dolandırıcılık yöntemi olan masaj salonu dolandırıcılığından bahsetmeye çalışacağım. Nedir bu yöntem? Dolandırıcılar bu yöntemde kimleri hedef alıyor? Bu yöntemde mağdurlar ne yazık ki erkekler. Erkeklerin hukuka aykırı bir şekilde iletişim numaralarını, cep telefonu numaralarını erişerek kendilerine WhatsApp uygulaması üzerinden sanki bir avukatmış gibi mesajlar gönderilmekte. Bir takım dilekçe örnekleri, resmi yazışmalar gönderilerek örneğin A masaj salonumuza geldiniz, üye oldunuz, hizmet aldınız ya da randevu oluşturdunuz, gelmediniz. E, şu kadar borcunuz var, beş bin lira borcunuz var. Bunu şimdi öderseniz, eğer şimdi uzlaşırsanız benimle iki bin beş yüz lira olarak ödeyebilirsiniz. Hayır, şimdi ödemezseniz gönderdiğim hesap numarasına ben size tazminat davası açmak zorunda kalacağım. yirmi bin lira artı üç yıl hapis cezasına çarptırılacaksınız gibi hukuka uygun olmayan bir takım tehdit yöntemleri kullanılmakta ve mağdurlar da paniğe sevk edilerek bir an önce ödeme yapılması amaçlanmaktadır. Bu tarz mesajlar alırsanız lütfen karşınızdaki kişinin gerçekten bir avukat olup olmadığını sorgulayın. Bir avukatın adını ve soyadını kullanma ihtimaline binaen de genelde bu tarz durumlar da ortaya çıkıyor. Lütfen para göndermeden önce gerçekten bir borcunuzun olup olmadığını bir düşünün. Sakince, hiçbir avukat sizden alelacele para talep etmez. Mesaj yöntemiyle zaten para talep etmez, size bir icra takibi başlatır. Kendisine bir borcunuz varsa icra takibi başlatabileceğini söyleyin. E, o da zaten artık size daha fazla mesaj atmayı e, sürdürmeyecektir ve suç duyurusunda bulunacağınızı da lütfen ekleyin ve bizlere başvurun. Eğer bir para gönderimi yaptıysanız karşı tarafa e, bize bilgilerini ileterek icra takibi yoluna başvurabiliriz ve e, haklarında da suç duyurusuna e, başvurabiliriz. Dolandırıcılık çok ciddi bir suç. E, bunun mağduru olmak ne yazık ki üzücü. E, fakat yapabileceğimiz şeyler var. Suç duyurusunda bulunmak, icra takibi başlatmak gibi. O yüzden korkmayın, panik olmayın. E, bu tarz durumlar şu anda herkesin başına geliyor. Özellikle dediğim gibi erkeklerin ve genç erkeklerin özellikle. E, bizlere başvurmanız yeterli.